Uğurlu.
Sayın yolcu. Yolculuk ne tarafa doğru?
Bu taraf <laughs> otobüslerin o taraf olduğu için o tarafa gidiyor.
Hani bakayım.
Evet.
Harbi o tarafa.
Evet. Genelde bu tür otobüsler hep o tarafa gidiyor.
O taraf ne taraf?
Şu taraf işte.
Siz ilk defa mı gidiyorsunuz o tarafa?
Evet, otobüste ilk defa diyorum. Bu halk neler hissediyor onu anlamak için böyle bir şeye başvurdum.
Ha. Toplumumuza kaynaştınız yani.
Tabii normalde hep uçakla business'la giderim de hiç business'la gitmem.
Seyyah mısınız siz?
Hep business'la giderim ben. Bu sefer de halkın arasında kaynaşayım ki bir dahaki sefer ben de ne partiydi? Akvaryum parti olarak ben de devlete geçirmek istiyorum. Onun için de halkla kaynaşacağım. Ne haber halk? <laughs>
<laughs> İyi, iyiymiş.
İyi miymiş?
<clears throat>
Şimdi ben halk dilinde bazı şeyler öğreniyorum, tamam mı? Onların konuşmaları falan inceliyorum, araştırıyorum ki siyasi konuşmalarını kullanacağım. Mesela lan bunu yazan Tosun <laughs> falan gibi. <laughs> Yani bunu oynayan Tosun seyredenle merhaba olsun.
Bunu çeken Tosun.
Ondan sonra başka halktan öğrendiğim şeyler de var. Mesela lan man diyorlar. Lan. Konuşma lan diye. Ama Karadenizli ise uy lan <laughs> diyorlar. Uy muy derler ya. Uy lan dediklerinde bil ki adam ulan dediğinde Karadenizlidir.
Hmm.
Bir de bunun Akdenizlileri var. Onlar da white lan diyorlar. Ne?
Yersen.
Yerse. <laughs> Sen bu şeyin telefonun <laughs> ışığını bir arabanın farından mı söktün?
Ya abi söktüm öyle bir şey işte. Hani ne yapalım, gece çekimleri yapıyoruz ya.
Ha. Biliyorum. Sen gün içerisinde için geceleri çekim yaptığın arkadaşlar arasında söylenmek iyiydi. <laughs> Allah çektirmesin.
<clears throat> Şimdi Kayseri'de ne amaçla gidiyorsunuz?
Evet,
Ticaret mi?
yok. Bilimsel amaçlı. Üniversiteye gidiyorum çünkü. Akademik değeri olan bir <laughs> seyahat bu.
Akademik.
Orada iki tane üniversite var. <clears throat> Pardon, bir üniversitenin iki tane fakültesi var. Orada bazı seminerler vereceğim. Gülmeyin.
Ne konu, seminerlerin konusu ne?
Kaydı. Konusu küresel ısınmanın ördeklerin kulakları üzerindeki etkileri.
Etkileri.
He.
Ha, ördeklerin peki haberi var mı?
Ördeklerden izin aldık. Telif hakkı aldık. Dedik sizin kulağınız hakkında konuşacağız. Ama bir şey dediler, telif hakkı ödeyin dediler. Ödedik ama lütfen kar suyu kaçırmayın dediler kulakları.
Tamam. Şimdi arkanızda bir yolcu daha var. Onu da bir şey yapalım.
Valla bakayım.
<laughs> Beni çek.
Bu benim arkamdan konuşuyordur, arkamda olduğuna göre.
Sizin düşünceleriniz de.
Çekme beni abi. Çekme. <laughs>
Arkadaş mısınız siz?
Yok. Kayseri'ye gidiyorum işte. Neyse, iyi günler. Beyefendi, benim fazla muhatap olmayın.
Tamam. Teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederiz. Simople.
İyi yolculuklar. Yarın görüşmeyelim.
Kesküse.